Yolumuzu kaybettik mi? Paniğe gerek yok. Doğa bize yardım eder. Yeter ki bak, gözlet çok. Güneş, yıldız, ağaç, karınca, yön bulmak için ipucu her yanda. Sabah güneşi doğar doğudan, akşam olur batar batıdan. Gökyüzünde ipucu var her an. Yönleri buluruz dikkatli bakarsan. Gölge kısalır öğleye doğru, uzarsa sabah ya da akşam olur sonu. Karınca yuvası hep güneyde olur, doğada yönler hep bir sırla doludur. Güneşe bak, kuzeyi bul, doğayı izle, yolu bul. Yönler bizim pusulamız gibi, doğa rehberimiz, unutma bunu iyi. Ağaçların kuzeyi yosun tutar, pusulan yoksa doğa sana yeter. Yıldızlarda gece yol gösterir, kutup yıldızı kuzeyi belirler bir bir. Kollarını aç, sağ elin doğu, solun batı, sırtın kuzey olur yolu. Yüzün güneye döner hemen, işte yönler böyle öğrenilir derinden. Güneşe bak, kuzeyi bul, doğayı izle, yolu bul. Yönler bizim pusulamız gibi, doğa rehberimiz, unutma bunu iyi. Yıldız, gölge, karınca, ağaç, hepsiyle buluruz doğru yönü rahat. Doğa bize ipucu verir her zaman, yeter ki dikkat et, öğren her an. Yolunu şaşırırsan doğaya sor, gökyüzü toprak verir hep bir yol. Yönler dostumuz olur doğada, şarkımızla öğrendik şimdi hafızada.